Şunu da sormak istiyorum hocam. Biz sizin basketbol öğrencilerinizle birlikte bazı diyaloglarımız oluyor. Sizin sahada sert ve disiplin bir koç olduğunuzu da söylüyorlar.
Evet.
Siz ne söyleyeceksiniz bununla ilgili?
Ve bunu yaptığımda korkunç tepkiler geldi sporculardan. Ee, burayı keselim yani. <laughs> Bu mesaj, bu mesajla linç yerim ben. <laughs> Ee, <laughs> bunu kesin.
Merhaba arkadaşlar, Sporu Güzelleştir kanalına hepiniz hoş geldiniz. Uzun zamandır beklediğimiz, yorumlarda da sizin çok istediğiniz basketbolla ilgili bir video istemiştiniz. Şimdi onun için kendi alanında uzman, aynı zamanda basketbol koçumuz Halil İbrahim Altun hocamızla birlikteyiz. Hoş geldiniz hocam.
Hoş bulduk.
Nasılsınız?
İyiyim çok şükür. Siz nasılsınız?
Ben de iyiyim. Çok teşekkür ediyorum hocam. Bugün sizin için güzel sorular hazırladım. Başlayabiliriz isterseniz.
Tabii, buyurun.
Hocam, öncelikle basketbola nasıl başladınız?
Basketbola ortaokulda hocalarımın yönlendirmesiyle başladım. Yani çevremde herhangi bir kulüp yoktu. O dönemin şartlarıyla bu şekilde spor okulları ve daha sonra lisanslı bir şekilde basketbol altyapısına başladım.
Kaç yıl oynadınız hocam basketbol?
yedi yıl kadar oynadım.
Şimdi de koçluğunu yapıyorsunuz, basketbol koçluğunu.
Evet, evet.
Çok teşekkür ederim hocam. Ama şunu çok merak ediyorum hocam. Biz genellikle mesela spor denildiğinde futboldan çok bahsediliyor. Basketbola yeteri kadar değer veriliyor mu sizce hocam?
Daha önceki konuşmamızda bununla ilgili yine bu tarz bir soru vardı.
Evet.
O zaman hani verildiğini söylemiştim. Bununla ilgili planlamalar vardı ama şu an gördüğümüz kadarıyla birçoğu askıya alınmış durumda. Yani şu an mevcut durumda yaşanılan durumlardan dolayı çok fazla adım atılmıyor ama bununla ilgili Basketbol Federasyonu'yla alakalı da bence çok ciddi sıkıntılar var. Bence değişmesi gereken birçok durum var orada. Alt
Bunları biraz açabilir miyiz hocam? <laughs> Neler var mesela?
Şu şekilde mesela pandemi sürecinde Basketbol Federasyonu'nun özellikle altyapılardaki antrenörle alakalı herhangi bir çalışması olmadı. Sadece bu fiilen kaldı. Federasyon başkanı dahil bununla ilgili en ufak bir açıklama dahi yapmadılar. Sadece bu sosyal medya üzerinden oldu. Yapılan diğer irili ufaklı durumlar da hiç tatmin edici değildi. Ki bunu zaten altyapılarda çalışan hangi koça sorarsanız sorun hepsi aynı şekilde cevap verecektir. Bundan dolayı bu sürecin iyi yönetilmediğini düşünüyorum. Ve bu durumun da bu döneme denk gelmesi bence aslında bir plansızlığın da çok net göstergesi. A, B, A planı, B planı, C planı kesinlikle olmadığını gördük. Sadece üst taraftaki belirli takımlara, daha önce programımızı takip ettim ben. Sizin de bazı konuşmalarınızda geçiyordu.
Teşekkür ederiz hocam.
Belirli takımlar var. Bunların üzerinden sadece devam edilip projelere onların bir sıkıntıya uğramadan devam edecek şekilde planlamaları yapılıp şu anki süreç bu şekilde devam ediyor ama kötü gittiğini söyleyebilirim.
Bunu hem sizin düşünceleriniz olarak da hem de sizin öğrencileriniz olarak da sormak istiyorum. Sizin öğrencileriniz şu an bu süreçte, pandemi sürecinde nasıl antrenmanlarına devam ediyorlar ya da edebiliyorlar mı?
Şimdi ilk başladığı zaman pandemi süreci online olarak sürekli görüşmelerimiz oldu çocuklarla. Daha sonra bunu biraz daha sıklaştıralım dedik. Fakat bir yerden sonra konuşacak bir şey Bulamadığımızı gördük. Sorular hep aynı şekilde gelmeye başladı. Artık bu sporcularla olan diyalog değil. Özellikle Instagram'da çok fazla yayın yaptık.
Takip ediyoruz hocam.
Bu sefer realiteye dönmeye başladı. Başka arkadaşların farklı yorumları, başka spor branşlarıyla alakalı da sorular gelmeye başladı. Bu sefer onları da cevaplayalım derken sporcuların aslında bu süreci sadece antrenörle gitmeyeceğini fark ettik biz. Bunun ailelerle alakalı olan kısmını da gördük ve bununla ilgili evet, bununla ilgili de ailelerle zaten bir istişaremiz oldu.
Onu da sormak <laughs> istiyorum birazdan hocam. Hocam benim bildiğim kadarıyla sizin zaten öğrencilerinizle aranızda farklı bir bağ var. Ailelerle de farklı bir bağ var. Yani bu aileler kısmına da gelmek istiyorum. Sporcuları konuştuk. Ailelerin sporculara karşı yaklaşımları nasıl olmalı sizce hocam?
Aileler bu süreçte tabii ki sporcular nasıl bunaldıysa, nasıl sıkıntılar yaşadıysa onlar da kesinlikle bunaldılar.
Evet.
Şimdi bütün topu onlara atmak da istemiyorum ama şu da var. Ailelerin de bizden beklentisi oldu. Bununla ilgili işte verdiğimiz ödevler vardı. Hani bir yerden sonra az önce online görüşmeler yaptık dedim. Bir süreçte antrenmanlara başladık. Ondan sonraki bir süreçte tekrar salonlar kapandı. Evde ödevler verdik. Yapılması gereken egzersizleri verdik. Ama bu sefer yapılmadığını fark ettik. Bu da bu süreçten dolayı. Bu sadece bu branşla alakalı değil. Bütün branşlarda ileriki süreçte yaşanacak psikolojik buhranın göstergesiydi. Açıkçası çok fazla sıkmıyorum. Son dönemde şu yapılacak, bu yapılacak takibini biraz seyrek bıraktık. Bunun işte bir kısmını aileyle sporcu arasında, bazı kısımlarını bizimle sporcu kısmında, bazılarını da sporcuyu sıkmadan ileriki sürece hazırlık olarak daha rahat bırakmak istiyoruz. Şu anki süreci bu şekilde mecbur götürüyoruz. Çünkü ne olacağını bilmiyoruz.
Ben aynı zamanda şunu da sorayım size. Biz hocam sporcuları konuşuyoruz, aileleri konuşuyoruz. Hem buradan bizi izleyen veliler için hem de öğrenciler için biz sporun ne kattığını her zaman programlarımızda konuşuyoruz ama basketbol branşının bir sporcuya ne katabilir konusunda sizin düşünceleriniz nedir?
Basketbol çok farklı bir branş. Tabii ki diğer branşların da dinamikleri var.
Evet.
Fakat bu branşta genel olarak eğer ölçülebilir ya da tartılabilir durumu olursa mesela çocukların başarısını, okuldaki başarısının çok daha iyi olduğunu görebiliriz. Bunu kesinlikle tesadüf olmadığını düşünüyorum. Çünkü bu branş ekonomik olarak diğer branşlara göre biraz daha külfetli olan, saha içerisinde, saha dışarısında biraz daha marjinal durumları olan bir branş.
Kesinlikle hocam.
Bundan dolayı çocukların da, her çocuğun değil ama bazı çocukların ilgisini çektikten sonra kopamayacağı bir branş. Çocuklara faydaları tabii ki fiziksel olarak ve mental olarak var.
Kesinlikle.
Bunun yanında hayatın gerçekleriyle de alakalı birçok durum var. Sadece kişisel değil bu, toplumsal olarak da faydalı bir branş. Çünkü çocuk bu branşı öğrendikten sonra tabii ki takım sporu olduğu için takımla ilgili, yani birlikte hareket edebilmekle alakalı her şeyi öğreniyor. Neler yapması gerektiğini, neler yapmaması gerektiğini, birlikte hareket etmeyi, yalnız başına yaptığı hareketlerin negatif ve pozitif sonuçlarının hepsini öğrendiği için özellikle erken yetişen çocuklar, kendini erken yetiştirebilen çocuklar bu konuda eğer bu olayı yakaladığı zaman çok daha hızlı kendi mental olayını ilerletebiliyor.
Çok teşekkür ediyorum hocam. Ben aynı zamanda şu an velileri konuştuk, sporcuları konuştuk, branşı konuştuk.
Ben koçları da konuşmak istiyorum. Bu koçların bu süreçte bizi izleyen antrenör arkadaşlarımız var, adayları. Bu arkadaşların basketbol koçu olması için neler yapması gerekiyor, nasıl bir yoldan ilerlemesi gerekiyor? Biz kendimize öz eleştiri yapmamız gerekirse neler yapmalıyız diye sorayım size.
Bu çok güzel soru. İyi ki sordum bu soruyu. Benim de şu an yanımda iki tane asistan koç var.
Evet.
Kendi yetiştirdiğim sporcularımdan ikisi de. Buradan onlara özellikle, yani onlar üzerinden birçok arkadaşa da şunları tabii ki tavsiye edeceğim. Kesinlikle durum ve şartlar ne olursa olsun araştırmaktan vazgeçmemeliler. Sadece görsel olarak değil, kendi fikirlerini ortaya koyup ne araştırıyorlarsa bunu bağdaştırmaları lazım. Bir şeyler üretebilmeleri lazım bununla alakalı. Bir antrenör eğer üretken değilse, bir tarzı yoksa, sahada kendi dilini konuşamıyorsa gelişmeye açık değildir. Bu da kesinlikle olduğun yerden ya da sadece televizyonda izleyerek asla olmaz. Sahaya inmek lazım.
Kesinlikle.
Sahaya inmek de yeterli değil. İstekli olmak lazım. Sporcuları buna ikna etmek lazım. Koçları buna ikna etmeleri lazım ve gerçekten ben bunu istiyorum ve ben bunu ispatlayacağım havasında olmak zorunda. Onun dışında ya ben zaten biliyorum, basketbol oynadım, işte bilgim var. Ben işte çıkarım anlatırım, basketbol anlatmak ne ki?
Yeterli olmuyor anladığım kadarıyla.
Basit teknik hareketlerini öğretmek ne ki dediğimiz zaman olmuyor. Bunun en büyük farkını veliler görüyorlar. Sporcular tabii ki görüyor, fark ediyor ama veliler çabuk dönüt verdiği için bununla alakalı şu oluyor. Ya hocam işte siz çıkınca farklı oluyor, o çıkınca farklı oluyor. Bu sefer ne oluyor? Kendisini, kendisini yetiştirmek isteyen antrenör adayı bu sefer şu psikolojik buhrana düşüyor. Ben diyor herhalde olmuyorum. Halbuki bunun bununla bir alakası yok.
Evet.
Sürekli zaman geçirip istekli ve cesaretli olması lazım. Ne kadar cesur olursa, bununla ilgili ne kadar kendini ifade edebilirse bence çok daha iyi hale gelebilir. Tabii bu işin teknik taktik kısmıyla alakalı. Kendine bir rol model belirlemeli ve kendini, kendi tarzını bununla bir şekilde birleştirip devam etmeli.
Evet.
O da sahadaki duruşunu belirler. Bazen burada açık söylemem gerekirse hocalarını düşündüğün zaman eskiden bazıları sana bir saat bir şey anlatır, umurunda olmazdı. Bazıları bir bakış attığı anda o an senin için tam tersi yüz seksen derecelik bir bakış açısı başlıyordu.
Kesinlikle öyle hocam.
Yani bunu bildiğimiz için kesinlikle bunun durup dururken öğrenilmeyecek bir şey olduğunu çok iyi biliyoruz ve mutlaka sahada olması gerektiğini biliyoruz.
Kesinlikle. Evet.
Benim en büyük tavsiyem ne olursa olsun sahaya çıksınlar. Takımın başarısı, şartları çok önemli değil. Sen o şartlarda ne yapabilirsin? Her zaman onu zorlamalısın.
Bu bizim yeni adaylarımız için güzel bir mesaj oldu.
Kesinlikle.
Ama ben şunu da sormak istiyorum hocam. Biz sizin basketbol öğrencilerinizle birlikte bazı diyaloglarımız oluyor. Sizin sahada sert ve disiplinli bir koç olduğunuzu da söylüyorlar.
Evet.
Siz ne söyleyeceksiniz bununla ilgili?
Şimdi <laughs> bu çok geliyor.
<laughs>
Sizce normal değil mi?
Bence normal de hocam yani sizin peki bunu normalde biz mesela sizinle saha dışında bir muhabbetimiz var.
Evet.
Sizi farklı tanıyoruz.
Evet.
Saha içinde tanımadığımız için bunu sormak istiyorum aslında.
Evet. Şimdi bir şeyleri ayırt etmenin gerektiğini düşünüyorum her zaman. Saha dışında kesinlikle sporcularla tabii ki farklı diyaloglarımız var. Her sporcuyla farklı. Bazılarıyla biraz daha yumuşak, bazılarıyla biraz daha sert, bazılarıyla daha umursamaz, bazılarıyla aşırı sıcakkanlı, daha samimi. Yani bir sürü faktör var saha dışında. Ama saha içerisine girdiğimiz zaman sahada verilen görevlerimiz genelde belli. Yapılması gerekenler belli. Ve birçok sporcuyla, birçok farklı kafayla aynı şeyi yapmaya çalışıyorsun. Bir hedefin var, ortak hedefin var. Bu ortak hedefte sahada o an beş kişi var ve birbirinden alakasız beş tane kafa var. Bu kafaları bir arada tutabilmek için kesinlikle o açıklığı vermemen lazım. Ve tabii ki disiplinli olman lazım. Bununla alakalı eğer sahada bir imaj bırakmazsan bu tabii ki agresiflik kısmında canını yak ya da basketboldan soğut anlamında değil. Eğer zaten iş oraya giderse işin rengi değişir.
Tabii tabii tabii.
Ama sporcu senin agresifliğinden ne demek istediğini çok iyi anlar. Mesela benim şöyle bir tutumum oluyor bazı maçlarda. Şunu yapmışlığım vardır. Eğer söylediğimi yapmamaya devam ederseniz susarım ve otururum. Ve bunu yaptığımda korkunç tepkiler geldi sporculardan. Yani sporcular sahada çıldırdıklarını gördüm böyle vücut dillerinden. Çünkü beni öyle görünce onları artık sevmediğimi, onları umursamadığımı, onlardan bir şey beklemediğimi düşünmeleri onların kendileri açısından müthiş bir özgüven kırıklığı olarak düşünüyorlar ve tamam hocam kesinlikle yapacağız, yapmaya çalışacağız. Yeter ki böyle durmayın.
Psikolojik baskı da yapıyorsunuz yani.
Yani bu psikolojik baskıdan ziyade aslında benim verdiğim değerle alakalı. Yani şimdi sokaktan birine bir şey yapmasını istediğiniz zaman, çevirip bir şey yapmasını istediğiniz zaman yapmama ihtimali yüksek. Ama ona sesinizi yükselttiğinizi düşünün, facia.
Evet.
Doğru mu?
Doğru.
Evet. Genelde ne oluyor? Tepkisiz kalıyorsunuz ve tepkisiz kaldığınız için de hiçbir sorun olmadan devam ediyorsunuz. Ama buradaki olay öyle değil. O sporcu o istek arzuyu görüyor. Koç benim için bir şeyler yapmak istiyor. Benim bir şeyler yapmamı istiyor ve bunun için çaba harcıyor.
Ve burada zaten bağ da kuruluyor aranızda uzun bir süre antrenman yaptığınız için.
Kesinlikle öyle. Yani sporcu şu şekilde düşünmez. Eğer bu bağı iyi kurarsan sporcu, bu hoca deli değil.
Evet.
Bu bize anlattığı bir şeyler var ve bunları biz kabul ediyoruz ve bu bu şekilde olması lazım. Bazı dizginleri sıkı tutmamız lazım ve başarıya bu şekilde gitmemiz lazım. Bunu kabul ederek tabii ki çok abartmadan koçun da sahada bu tepki, bu tarz tepkileri vermesi normal. Şimdi bunu bir formatif düşünceyle şöyle bakarsak olaya, işte çocuklara konuşurken hitap da şöyle dikkat etmeliyiz. Tabii ki dikkat edeceğiz.
Evet.
Fakat sporda farklı oluyor bazı şeyler. Bunu çok iyi biliyoruz.
Kesinlikle hocam.
Yani bu birçok yerde tartışma konusu belki. Son dönemde belki en çok eleştirilen durumlardan bir tanesi. Ama ben bu, yani hocanın biraz özerk olması gerektiğini düşünüyorum bununla alakalı. Çünkü sporcularla ayrı bir ilişkisi var. Ayrı bir onların olayı var. O soyunma odasında ya da sahaya çıkıldığı zaman bambaşka diyaloglar var. Ve bunu sadece o an oradakiler anlayabilir. Onun dışındakiler hani biraz havada kalır.
O atmosfere girmek lazım, o duyguya girmek lazım.
Evet, biraz ön yargı olur diyeyim ben daha doğrusu.
Evet.
Tabii ki bu durumu da abartmamak lazım.
Çok doğru hocam.
Öyle düşünüyorum.
Çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ediyorum.
Hocam son olarak söylemek istediğiniz bir şey var mı ben kapanışı yapmadan önce?
Sporu güzelleştirle alakalı ben takip ediyorum. Yaptığınız çalışmalar gayet çok güzel. Uzun süredir takip ediyorum.
Ederiz.
İnşallah daha Farklı programlarda yine birlikte oluruz diye düşünüyorum. Bugün sorular çok güzeldi. Teşekkür ediyorum beni buraya davet ettiğiniz için.
Ben teşekkür ederim hocam. Ben hem ekip olarak hem bizim Sporu Güzelleştir takipçileri olarak bizi kırmayıp her zaman basketbolla ilgili bir şey yapmak istediğimizde, bize çağırdığımızda bize konuk oluyorsunuz. Bu yüzden size ayrıca çok teşekkür etmek istiyorum. Evet arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna geldik. Kanalımıza abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. İstediğiniz farklı branşlarda içerikler varsa bunları yorumlarda belirtirseniz biz de sizin için alanda uzman antrenörlerimizi getirip bu tarz içerikleri çekmeye çalışacağız. Aynı zamanda bu videolarımızda bize destek olan Başakşehir Belediyesi ve Gençlik Spor İşleri Müdürlüğü'ne çok teşekkür ediyoruz. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.